Dostlar selamünaleyküm. Pakistan Hindistan arasında üç dört gün süren çatışmalardan sonra Hindistan'da Türkiye karşıtı bir kampanya başlatıldı. Türkiye ve Türk mallarına karşı boykot kampanyaları yürütülüyor. Şu an Türkiye'ye gelmek için paket satın alan Hintliler tur şirketlerini arayıp paketleri iptal ettirmeye başladılar. Türk şirketlerini projelerin dışına itiyorlar. Üniversiteler işbirliklerini bitiriyor. Öyle bir ortam var. Peki bu boykot hareketi Türkiye'ye zarar verir mi? Sonuçta karşımızda dünyanın en kalabalık ülkesi var. Yani büyük bir potansiyel. Bu boykot hamlesi Türk ekonomisine bir darbe vurur mu? Bugün hızlı bir şekilde bu soruyu cevaplıyoruz. Ama öncesinde bir hatırlatma yapalım. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize verebileceğiniz en büyük destek bu kanalın potansiyelini büyütmek olur. Devletler arasında düşmanlık yoksa iki tür ilişki vardır. Biri müttefiklik ilişkisi, diğeri kardeşlik ilişkisi. Müttefik olduğunuz zaman bir devletle stratejik ilişkiler kurarsınız. Bu ilişkinin genellikle sorumluluğu yoktur. Yani müttefik olduğunuz bir ülkeye silah sattığınız zaman onunla savaşan ülke size düşman olmaz. En fazla size karşı açıklamalar yaparlar. Ama bir ülkeyle kardeşlik ilişkiniz varsa o zaman işlerin rengi değişebilir. Çünkü siz o ülkeye kayıtsız şartsız destek veriyorsunuzdur ve o ülkenin düşmanı olan devletler de bunu bilirler. İşte bu yüzden bir ülkeyle kardeşlik ilişkiniz varsa o ülke savaşa girdiyse muhtemelen o ülkenin savaştığı diğer ülke size de düşman olacaktır. Tıpkı şu an Hindistan'da olduğu gibi. Biliyorsunuz Pakistan'la Hindistan arasında üç dört günlük bir çatışma yaşandı. Hindistan Pakistan'ı vurdu. Pakistan kendini savundu ama Pakistan kendini savunurken biraz karşı tarafı fazla hırpaladı. Kendinizi Hindistan'ın yerine koyun bu şartlar altında. Dünyanın en kalabalık ülkesisiniz. Sorsalar teknolojide çok ilerlediğinizi söylersiniz. Ordunuzun çok güçlü olduğunu anlatırsınız. Ve karşınızda nüfusu neredeyse sizin altıda yedide biriniz olan bir Müslüman devlet var. Bir çatışma yaşanıyor. Karşınızdaki Pakistan size öyle bir darbe vuruyor ki kafanızı kaldıramıyorsunuz. Daha ilk geceden beş tane savaş uçağınızı düşürüyorlar. Kendinizi böyle bir ortamda düşünün. Ne yapardınız? Tabii ki çok sinirli olurdunuz. Ki onlar da şu an çok sinirliler. Pakistan olduğu kadar Türkiye'ye de sinirliler. İşte bu sinirle de Türkiye'ye bir zarar vermenin peşine düştüler. Tabii ki askeri anlamda yapabilecekleri pek de bir şey yok. Pakistan zaten onları yapacağını yapmış. Böyle bir ortamda akıllarına ilk gelen silah boykot oldu. Şu an Hindistan'da her gün boykot çağrıları yapılıyor. Türkiye'yi ve Türk mallarını boykota başladılar. Peki bu boykot neleri kapsıyor ve Türkiye'yi olumsuz etkiler mi? Yani Türk ekonomisi bir darbede buradan mı yiyecek? Öncelikle bahsettiğim boykot çağrıları sosyal medyada ağırlıklı olarak ilerlese de sadece bununla sınırlı değil. Hatta Hindistan Başbakanı Modi'nin partisinin üyeleri bile, üyeleri derken de yetkili isimlerden bahsediyorum, Türkiye'ye boykot çağrıları yapıyor. Bunun da karşılığını almaya başladılar. Özellikle turizm alanında boykot çağrıları yapılıyor şu anda ve bu çağrılar sonrasında Türkiye'de tatil yapmak için tur şirketlerinden paket satın alan Hindistanlılar bu paketleri iptal etmeye başladı. Sadece Türkiye değil, Azerbaycan'a yapacakları seyahatleri de iptal ediyorlar. Hatta geçen hafta bazı tur firmalarında Türkiye ve Azerbaycan'a olan satışlar yüzde elli yüzde altmış civarında azaldı. İptaller de yüzde iki yüz elli arttı. Bazı firmalarda da oranlar bunlardan düşük ama genel olarak bu yönde bir hareketlilik olduğu belli. Yani şu an Hintliler Türkiye ve Azerbaycan'a yapacakları seyahatleri iptal ediyorlar.
Tabii mesele sadece turizm meselesi değil. Türk mallarını da boykot etmeye başladılar. Türkiye'den oraya meyve gidiyordu mesela. Bunları yavaş yavaş şu an iptal ediyorlar. Özellikle elma satın almayı bıraktılar son günlerde. Aynı şekilde Hindistan'daki bazı üniversitelerin Türkiye'deki üniversitelerle işbirlikleri vardı. Birer birer bu işbirliklerini iptal ettiklerini açıklıyorlar. Daha da önemlisi havalimanlarında yer hizmetleri veren Türk firması Çelebi'nin lisansını iptal ettiler. Çelebi orada Delhi ve Mumbai gibi büyük havalimanları da dahil olmak üzere dokuz havalimanında yer hizmetlerini yürütüyordu. Hindistan hükümeti Çelebi'nin güvenlik lisansını iptal ettiğini açıkladı. Tabii Çelebi şu an işi mahkemeye götürdü. Mahkemeden ne sonuç çıkacağı şu an için belli değil. Bugün yarın netleşir. Yani şu anda Hindistan'da çok ciddi bir Türkiye nefreti var. Bunu doğal karşılıyor muyum? Evet, doğal karşılıyorum. Yani adamlar bir savaşın içinde ve düşmanlarının en büyük destekçilerinden biri olan Türkiye'ye zarar vermek istiyorlar. Bu gayet doğal. Ama burada doğal olmayan başka bir şey var. Yani bu boykot kararlarının Türkiye'ye zarar verip vermeyeceğini konuşacağız ama ondan öncesinde bir noktaya daha değinmek gerekiyor. Hindistan Türkiye'yi Pakistan ordusuna silah tedarik etmekle suçluyor. Yani defalarca Türkiye'nin insansız hava araçlarının Hindistan'a karşı kullanıldığını açıkladılar. Pakistan bunu reddetti ama kullanıyor olabilirlerdi. Sonuçta Türkiye'den bunları satın alıyorlar. Yani olayın odak noktası Türkiye'nin savunma sanayi. Burada bir sıkıntı yok, yapabilirler. Ama başka bir noktada başka bir sıkıntı var. Hindistan'ın en çok canını yakan savaş uçaklarının vurulması oldu. Zaten bu yüzden geri adım attılar. Korktular. Hava kuvvetlerinin Pakistan'a karşı çaresiz olduğunu gördüler. Peki Pakistan Hindistan'ın bu savaş uçaklarını Türkiye'den aldığı sistemlerle mi vurdu? Hayır. Pakistan'ın kullandığı savaş uçağı da, o savaş uçağından attıkları hava hava füzesi de Çin üretimi. Yani aslında Pakistan bu savaşta esas darbeyi Çin'den tedarik ettiği silah sistemleriyle vurdu. Peki o zaman Türkiye ile birlikte Çin'i de boykot etmeleri gerekmiyor mu? Normalde gerekiyor. Hatta daha önce onları boykot etmeleri gerekiyor. Ama orada sessiz kalma haklarını kullanıyorlar. Çünkü Çin'le çok yakın bir coğrafyadalar ve ekonomik anlamda Çin'i karşılarına almayı göze alamıyorlar. İşte bu yüzden Türkiye'ye karşı boykot uygulamak çok daha kolay olduğu için Pakistan'dan yedikleri tokadın acısını bu şekilde hafifletmeye çalışıyorlar. Peki son olarak da bu boykot akımının Türkiye'ye bir zararı olur mu olmaz mı ona değinelim. Ve bu noktada Türkiye'nin hızlıca yapması gereken bir hamle var. Onu konuşup videoyu bitirelim. Öncelikle turizm sektörüne odaklanalım. Hindistan'dan Türkiye'ye iki bin yirmi dörtte gelen turist sayısı Türkiye'de verilen rakamlara göre üç yüz otuz bin. Hindistan'ın tur şirketlerinin verdiği rakamlara bakarsak da iki yüz doksan bin civarı. Yani iki bin yirmi dörtte toplamda ortalama üç yüz bin civarı turist geldi Türkiye'ye. Peki aynı yıl Türkiye'nin toplam turist potansiyeli neydi? altmış iki virgül iki milyon. Yani Hindistan'dan gelen turist gelsene gelmesene. Hintlilerin tamamı Türkiye'ye gelmekten vazgeçse bile turizm sektörü bunu fark etmez muhtemelen. O yüzden turizm boykotunun bir işe yarama ihtimali yok. Peki işin ticaret boyutuna geldiğimizde durum ne? Zaten daha da önemli kısım bu çünkü ülkeler arası turizm bir yere kadar. Yine iki bin yirmi dörtteki rakamlara göre konuşalım. Bizim Hindistan'la olan karşılıklı ticaretimizde bize zarar var. Orada cari açık veriyoruz. Çünkü iki bin yirmi dörtte biz oraya toplam bir virgül üç milyar dolarlık mal ve hizmet ihraç ettik. Ama aynı yıl Hindistan'dan altı virgül dört milyar dolarlık ithalat yaptık.
bir virgül üç milyar dolar ihracat, altı virgül dört milyar dolar ithalat. Yani ortada yaklaşık beş milyar dolarlık bir açığımız var. Türkiye'nin geçen yıl toplam ihracatı iki yüz altmış milyar doların üzerindeydi. Yani Hindistan'a yaptığımız ihracat toplam ihracatımızın yüzde sıfır virgül beşi bile değil. Oradan yaptığımız ithalatsa Türkiye'nin toplam ithalatının yüzde ikisi. Yani biz Hindistan'a bir satıyorsak oradan altı alıyoruz. Böyle bir durumda Hindistan'ın bize uygulayacağı boykotun bize zarar verme ihtimali yok. Ama mütekabiliyet ilkesi gereği bizim onlara yapabileceğimiz bir şey var. Diplomaside mütekabiliyet esastır. Muhatabınız size olumsuz bir yaklaşımda bulunduysa ona aynıyla karşılık verirsiniz. Şu an Türkiye'nin yapması gereken şey Hindistan'a böyle bir karşılık vermek. Yani Hindistan'a boykot uygulamak. Türkiye Hindistan'dan ithal ettiği ürünlerin tamamını yurt içinden karşılayabiliyor. Daha ucuza geldiği için yurt dışını tercih ediyorsa da bunu yurt dışından başka yerlerden de karşılayabilir. Yani Hindistan'ın hiçbir konuda bizim için kritik bir pozisyonu yok. O zaman bizi bir milyar dolarla tehdit edenlere altı milyar dolarla cevap vermemiz gerekir diye düşünüyorum. Diyelim ki bizim ihracat ithalat dengemizde tam tersi bir pozisyon olsaydı. O zaman bir şey değişecek miydi? Elbette değişmezdi. Çünkü Pakistan'la Türkiye arasındaki kardeşlik ticaretle filan ölçülebilecek, maddi kazançlar için feda edilebilecek bir bağ değil. Yarın Türkiye bir savaşa girse emin olun hem manevi hem maddi anlamda ilk destek verecek yer Pakistan'dır. Pakistan bir savaşa girdiği zaman da ilk desteği biz veririz. Bunu Hindistan da biliyor ve Hintliler bu boykot çağrılarıyla aslında Türkiye'ye geri adım attırmaya çalışmıyorlar. Onu yapamayacaklarının farkındalar. Onların şu anki durumları sokakta dayak yedikten sonra sağa sola bağıran ve sesini yükselterek kızgınlığını atmaya çalışan tiplere benziyor. Pakistan darbeyi vurunca bu şekilde sinirlerini çıkarmaya çalışıyorlar. Onlara da kızacak bir şey yok aslında. Gülün geçin. Sonuçta galip olan bizden. Allah'a emanet olun.